Deniyor ki bir gazele ait 3 beyit şu şekildedir ve bu beyitlerin şiirde yer alma sırası hangisine doğru verilmiştir deniyor. Bu tip sorularda bizim ilk olarak yapmamız gereken şey bu gazelin matla beytini bulmak. Matla beyti neydi? Gazeldeki ilk beyti ve AA şeklinde uyaklanacaktı. Birinci de diyor ki demiş sana, AA değil. İki de Nedim sana diyor. Değil, AA değil. Üçe baktığımızda yalü bağlı olmuş sana, ruhsarı al olmuş sana. Evet, bakın burada kendi içinde uyaklı olduğunu, AA olduğunu görüyoruz. Demek ki ilk önce sevgili arkadaşlar üçüncü gelecek. Sonra bizim yapmamız gereken şey ne? Makta beytini bulacağız. İkinci olarak yapmamız gereken şey makta beytini bulmak. Ve arkadaşlar bunun da özelliği neydi? Şairimizin mahlası bu makta beytinde geçerdi. Bakın ikincide de Nedim. Evet, demek ki bu gazel Nedim'e aitmiş ve Nedim'in burada mahlasını kullanmış. Demek ki sonuncusu da ne olacak? 2 olacak. Demek ki bir de aradaki beytimiz olacak. 3, 1, 2 şeklinde sıralanmalı. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır.